Arkadaşlar size bugün legolardan uçak yapacağım.
Evet anneciğim, nasıl yapacaksın uçağı? Evet, aynı zamanda da küçük kaslarımızı çalıştırıyoruz değil mi anneciğim? Minik parmaklar iş başında.
Aa, düştü. Şurasını tekrar başlayacağım. Tam gelmiştim son yerine. Son bir tane bir şey kaldı. Nerede o? Nereye takılıyordu?
Evet anneciğim, orası.
Arkaya takılıyor, şuraya takılacak. Takıldı.
Vay Mehmet Altay, çok güzel oldu uçağın. Evet.
Bu bir de arabalar taşıyor. Bak burada şey var ya, arabaları taşıyor.
Harika oldu uçağın anneciğim. Çok güzel oldu.